Herkese selamlar. Neredeyiz? Roxburgh Park'tayız. Tren bekliyoruz. Şehrin merkezine gidiyorum. Parmaktan sonra. <laughs> Herkese selamlar. Roxburgh Park'ta tren bekliyorum. Yaklaşık 4-5 dakikası kaldı. Şimdi şehrin merkezine gideceğim. YouTube'dan da sevdiğim bir arkadaşım, hem takipçim hem arkadaşım. Burada da arkadaşım olan Yusuf'la buluşacağım. Biraz sohbet muhabbet edeceğiz. Bugün Melbourne'de pazar günü. Dinlenme günü. Birkaç gündür Uber yapıyorum, Uber Eats yapıyorum. Gerçekten güzel rakam paralar kazandım. İşimi değiştirmeyi düşünüyorum. Bu süreçle alakalı yarın zaten netleştiği zaman siz de bununla alakalı da video paylaşacağım. Uber Eats nasıl yapılır, ne kadar para kazanılıyor, neler yapılıyor. Bugün ama video çekmeye gidiyoruz. Hadi görüşürüz. Şu çerçevenin etrafında her yer ücretsizmiş arkadaşlar. Bakın şöyle yazıyor. <laughs> Tren istasyonu ismi de güzelmiş. Bunlar tamamen ücretsiz böyle. Buradan biniyorsunuz. Şehrin içinde geziyorsunuz.
The people united will never be divided. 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 The people united will never be divided.
Oziler sokaktalar. Yine çıkmışlar. <laughs> Özgürlük için. Neyin özgürlüğü bilmiyorum. Slogan atıyorlar. Polisten izin alıyorlar. Bu şekilde pazar günleri, cumartesi günleri hep beraber bir araya gelip bir şeyler için bağırıyorlar, çağırıyorlar, dile getiriyorlar. Belki kale alınıyor, belki alınmıyor. Fakat benim hoşuma gidiyor bu manzarayı görmek. Keşke. Şimdi Yusuf'la beraber böyle bir İtalyan restorantına geldik. Brunetti. Burada bir arkadaşım vardı. Onun önerisiyle daha önce de gelmiştim zaten. Burada inanılmaz güzel pastalar ve çok güzel bir İtalyan mutfağı var. Sıcak. Bakalım. Şimdi geldik. Sizlere de göstereceğim.
Evet, bugün pazar ve hava çok güzel diye Brutelli. <laughs> Brunitelli İtalyan restorandan vazgeçtik. Şöyle gölün etrafında çok daha güzel kafeye geldik. Güzel bakalım. Burası böyle biraz pub tarzı, kafe tarzı bir yer. Şimdi biraz gezdireceğim. Sonra oturacağız, sohbet edeceğiz. Yusuf burayı da beğenmedi. Burada kahve yokmuş. Alkollü içecekler ve yemek üzerine olduğu için yine bir lokasyon değiştiriyoruz. Akşama kadar mekan bakacağız. Ücretsiz salsa yapıyorlar. Çok yakında burada ben de ücretsiz fit camp yapacağım. <laughs> Evet. Herkese selamlar. Neredeyim? Avustralya, Melbourne'deyim. Melbourne şehir merkezine geldik. Bugün YouTube'un 4. videosunu çekiyoruz. 4. 4 olursa 40 da olur, 400 de olur, 4000 de olur. Hello. Ya. Aşırı derecede, aşırı ama aşırı derecede Çinli var. Bir Asya ülkesine, Çin'e mi geldim? Avustralya'ya mı geldim? <laughs> Aduket selamlaması yaptım. Formumdan hiçbir şey kaybetmiyorum. 15 gündür düzensiz besleniyorum. Ama hala Herkül gibiyim. Evet, nereye geldik? Şimdi şeydeyim. Anytime Fitness salonundayım. Salona yazıldık. Başladık. Hocam, bakalım içeride göstereceğim şimdi size. Bu hafta bu arada başladığım hafta ücretsizmiş. Şöyle şeyiyle beraber, ipiyle beraber şöyle bir çip verdiler. Kimse kapıyı açmıyor, kimse denetlemiyor. Çiple giriyorsun, çıkıyorsun. Güzel. Haftalıkta kontrakt falan yapmazsan, yani işte kontrakt yapıp da yıllık yazılmazsan haftalık 18 dolar. Ama kontrakt yaparsan da 12 dolar ödüyorsun. Gayet iyi. İlk haftada denemem için ücretsiz yapmışlar. Daha ne isteyeyim kardeşim? <laughs> Bütün salonlarda bir hafta denesem yılı bitiririz zaten.
Şaka yapıyorum. Hadi bakalım basmaya gidelim. Pa! Şimdi kaza yaptım. Bir dakika önce. Avustralya'da ilk kazamı gerçekleştirdim. Üzücü. Çok üzücü bir durum. İyi ki bende ve karşı taraftaki bayanda bir şey yok. Benim arabada bir şey yok zaten. Demir var ön tarafta, hiçbir şey yok da. Kaza yaptım arkadaşlar. Of. Kaza yaptık. Şimdi bir dakika. Kavşakta dönüyordum. Kadın da hızlı geliyordu. Görmedim onu. Ben haksızmışım. Bu bayanın arabası. Önden vurduk. Yepyeni güzel arabaya.